Bugün Galatasaray Stadyumundayız. Galatasaray AZ Alkmaar maçı sence kaç kaç biter?
Bence 3-1, 4-1 arası bir skor beklerim Galatasaray'ın lehine olacak şekilde. Skor olur ve uzatmalara gider. Zaten uzatmalara giderse her şekilde alacağımızdan eminim.
Galatasaray AZ Alkmaar maçı sizce kaç kaç biter?
İnşallah 4-0 alırız.
Peki kimler atabilir?
Osimhen'den bekliyoruz. Vallahi işimiz zor. İlk maçta 4 gol yedik maalesef. Allah'ın izniyle bu maçı alacağız.
AZ Alkmaar Galatasaray maçı sizce kaç kaç biter?
4-0 maç bizim.
Peki kimler atabilir?
İki tane Osimhen atar, bir tane bence Davinson Sanchez atar, bir tane de Barış atar.
Peki Avrupa'da Galatasaray'da en iyi golü sence kim attı?
Bence Icardi'nin Manchester'a attığı gol deplasmanda. Ben oradaydım, çok iyiydi.
Galatasaray AZ Alkmaar maçının sonucu ne olur sizce?
Yani biraz zorlu bir maç olacak bizim için. Skor bayağı bir yüksekte epey. İnşallah 4-0 isterim. Gönül ister. 5-0 isterim. Fakat biraz zorlayacak. O yüzden 3-1, 4-1 biter, uzatmalara gideriz inşallah diyorum.
Peki kimler atabilir?
Osimhen'e net gol yazıyorum. Osimhen atmak zorunda. Geçen AZ Alkmaar'ı bana bırakın demişti çünkü, o yüzden zorunda.
Osimhen'ciyiz galiba.
Bakalım Osimhen atar. Szalai atabilir. Ona da güveniyorum. Hadi bir tane de Barış'a yazalım. Bir tane de Barış atsın. <laughs>
Galatasaray AZ Alkmaar maçı sence kaç kaç biter?
Bence 3-0 90+5'de Osimhen penaltı atar inşallah.
Peki kimler atabilir?
Kimler atabilir? Ben Mertens'ten bir tane bekliyorum kesin. Barış Alper atabilir. Geri kalanı Osimhen atar.
Avrupa'da en iyi golü kim attı?
En iyi golü kim attı? Benim Drogba'nın Real Madrid'e attığı topuk golü şeyden aklımdan çıkmadı.
Doğru söylemiş ama.
Hala açıp izlerim onu.
Galatasaray AZ Alkmaar maçının sonucu ne olur?
4-1 bekliyorum ben, uzatmalara gideceğini düşünüyorum maçın.
Peki kimler atabilir?
Osimhen'den hat-trick bekliyorum. Öyle bir hissim var. Barış Alper'den de biraz ümitliyim.
Peki Avrupa'da Galatasaray'da en iyi golü kim attı?
Yunus'un golü benim için çok özel. Farklı anlamlar içeriyor. O yüzden Yunus'un golünü yani yakın zamanda olmasına rağmen unutamıyorum.
Galatasaray AZ Alkmaar maçının sonucu sence ne olur?
Bence ya 4-1 uzatmaya gider ya da ya Allah'ın izniyle 4-0 yeneriz gibi geliyor.
Peki kimler atabilir?
Osimhen'den çok ümitliyim ya. Osimhen atabilir. Bir de sürpriz bir isim Davinson Sanchez falan atabilir. Ben onlardan çok ümitliyim.
Peki Avrupa'da en iyi gol sence hangisiydi Galatasaray'da?
Yunus Akgün'ün Tottenham'a attığı gol.
Galatasaray AZ Alkmaar maçının sonucu ne olur?
Sen
Allah belanı versin. Sendeyiz abi diye söylesene ona kadar sen.
Sen söyle abi.
Allah asmış sen.
Söylemeyecek herhalde. 2-1, 3-1.
Ha öyle.
Öyle.
Geri sar, geri sar.
Galatasaray AZ Alkmaar maçının sonucu ne olur?
Tahminim yani 2-1 olur.
Kimler atabilir?
Osimhen atar bir tane. Bir tane Torreira atar, oyun biter.
Galatasaray'da bugüne kadar Avrupa'da en iyi gol hangisiydi? Kimdi?
En iyi gol hangisi dersen çok eski gol var. Okan Buruk'un Hertha Berlin'e attığı gol olabilir. Ya da Tugay'ın attığı olabilir Hertha Berlin'e.
Galatasaray AZ Alkmaar maçının sonucu ne olur?
Bence Osimhen 4 tane atacak. 4-0 biter diye düşünüyorum.
Peki yeni transferler hakkında ne düşünüyorsun?
Yeni transferler bence bazıları çok boş bir transferler oldu. Cuesta olsun, Nelson'u satmalar çok büyük bir hataydı. Cuesta çok kötü. Bitiriyor yani bizi.
Galatasaray AZ Alkmaar maçının sonucu sence ne olur?
4-0 inşallah.
Kimler atabilir?
Osimhen, Barış Alper, Yunus. Bunlar atar bence.
Galatasaray'ın Avrupa'da en iyi attığı gol kimdendi?
En iyi attığı gol kimden? Osimhen'in attığı, Tottenham'ın attığı gol güzeldi.
Ne?
Sizce maç kaç kaç biter?
Bence 4-0 biter inşallah. Öyle umut ediyoruz.
Kimler atabilir peki?
Osimhen muhakkak bekliyoruz Osimhen'den.
Çünkü söz vermiş.
Evet. Osimhen'den bekliyoruz. Mertens, bence Torreira.
Peki sizce Avrupa'da en iyi golü kim attı Galatasaray'da?
Tabii ki Hacı.
Galatasaray AZ Alkmaar maçının sonucu ne olur?
Ben 5-1 biteceğini düşünüyorum.
Kimler atabilir peki?
İki tane Osimhen atar, bir tane Mertens, bir tane Sara, bir tane de Barış Alper Yılmaz atar diyorum.
Peki Avrupa'da Galatasaray'ın en iyi attığı gol kimdendi?
Avrupa'da en iyi attığı gol bence Yunus Akgün'ün Tottenham'a attığı gol.
Galatasaray AZ Alkmaar maçının sonucu ne olur?
İlk yarı iki tane atacağımızı düşünüyoruz. Ondan sonra gerisi gelir diye tahmin Osimhen'den bekliyoruz iki gol.
Kimler atabilir peki?
Gerisi bir tane Barış atabilir. Bir tane de Sanchez'ten bekliyoruz.
Sizce peki?
Ben şahsen 2-0 Osimhen düşünüyorum. Ondan sonra ikinci yarıda dediği gibi Barış veyahut da Dries Mertens olabilir diye düşünüyorum.
Galatasaray'ın Avrupa'da attığı en iyi gol kimdendi?
Jelert'in golü geçen hafta attığı.
Avrupa'da Galatasaray'a en iyi golü atan kişi kimdi?
Bence Didier Drogba diye düşünüyorum.
Sizce?
Ben Evo'nun Real Madrid'e attığı gol diyorum.
Alkmaar maçının sonucu ne olur?
İlk yarı 2-0, ikinci yarı ya 3-1 uzatmaya gideriz ya da 4-0 tur atlarız direkt.
Peki kimler atabilir golleri?
Osimhen atar, Mertens atar, Barış atar.
Galatasaray'da bu zamana kadar ya da bu sezonda değerlendirebilirsiniz. En iyi golü kim attı?
Metin Oktay.
Osimhen, Röveşata.
AZ Alkmaar maçının sonucu ne olur?
5-1.
Kimler atabilir?
Osimhen hat-trick yapar. Bir tane Barış Alper atar, bir tane de Salah'ı aynı şekilde gol atar.
Peki Galatasaray'da bu sezon baktığında en iyi Avrupa'da gol atan kimdi?
Yunus Akgün zaten 5 mi 6 mı ne gol attı tam bilmiyorum.
En iyi oydu zaten.
Galatasaray AZ Alkmaar maçının sonucu sizce ne olur?
Galatasaray AZ Alkmaar maçının sonucu 3-0 olup uzatmaya gider.
Kimler atabilir peki golleri?
Osimhen atar, Abdülkerim Bardakçı atar, bir tane de sürpriz golcü Barış Alper Yılmaz atar.
Yeni transferler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yeni transferler hakkında çok iyi şeyler düşünüyorum. Frankowski, Lemina, Lemina'yı mesela her hafta İngiltere'de izliyordum. Çok iyi topçu. Ama yönetimi eleştiriyorum. Yönetim dönüp de o adamı almaması, kadroya yazmaması bizim için çok büyük bir eksi. O yüzden dolayı yeni transferden yararlanamamak kötü.
Adı neydi?
Poyraz.
Poyraz, sence maçın sonucu kaç kaç biter?
3-0 biter.
Kimler atabilir peki?
Osimhen 2 gol, Yunus Akgün de bir gol atar.
Çocukluk aşkımıza söyleyebilirsin.
Çocukluk aşkımsın, sen ilk yazarımsın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Sevdanın uğruna terk ettim her şeyi. Her sözümün anlamı Galatasaray.